Değerli arkadaşlar merhaba. Duygusal körlük vardır bazı insanlarda. Hani şöyle söyleyeyim, toplum içerisinde davul bile dengin dengine derler ya. Hani bir hikaye var. Bir çoban padişahın kızına aşık olmuş. Arkadaşı da ona şöyle cevap vermiş. Ya kardeşim dur be. Davul bile dengi dengine. İşte burada olmayacak duaya amin demek gibi bir şey. Duygusal körlük. Nedir duygusal körlük? Şöyle arkadaşlar, mesela birbirlerini sevenler ama kesinlikle zıt olanlar. Yani biri çoban, biri padişahın kızı gibi bir şey. Yani öyle bir evlilik, öyle bir evliliğin olması kesinlikle zor ve olmaması gerekir. Niçin? Tabii bu maddi bakımdan değil değerli arkadaşlar. Zıtlıklar bakımından bunu ifade etmeye çalışıyorum. Mesela ne diyorlar? Farklıyız ama birbirimizi seviyoruz. İkincisi, dünyaya farklı pencerelerden bakıyoruz ama sevgimiz bizi ortak bir noktada buluşturuyor. Aslında ortak noktaları yok. Beni zıddım olan insanlar çekiyor. Bu da bir saçmalık. Kendim gibi insanlarla yapamam diye düşünüyorum. Neden? Bu da saçmalık. Aşk her şeyi affeder diye düşünüyorum. Aşk bazen her şeyi affeder ama bazen de affetmez. Zıtlıklardan gelen zenginliğin mutluluk getireceğine inanıyorum. Yani zıtlıklar hiçbir zaman mutluluk getirmez arkadaşlar. Bu sadece duygusal körlüktür. Aklımızın kabul etmediği gerçekleri yüreğimizin sesiyle susturmaya çalışmak gibi bir şeydir. Hatta bazen çevremizde birçok insanın bu ilişki yürümez diye bize sık sık uyarılarda bulunduğu zamanlarda bile herkesin karşısına geçip seviyoruz, ötesi yok, seviyorum be, ötesi yok dediğimiz saçma sapan cümleler gibi. İşte arkadaşlar bu duygusal bir körlüktür aslında.
Aşk uğruna ailesini, sevgisini, çevresini karşısına alıp evlenen insanların kısa bir süre sonra dudaklarından hep aynı cümle dökülür. Keşke annemi dinleseydim. Keşke büyüklerimi dinleseydim. Keşke arkadaşlarımı dinleseydim diye. İşte duygusal körlük bu arkadaşlar. Yani davul bile dengi dengine derler. Hem manevi yönden hem maddi yönden. Yani sizinle sevdiğiniz insan arasında hiçbir bağ yoktur ya. Ortak hiçbir şeyiniz yok ama seviyoruz birbirimizi demek saçmalığın daniskasıdır. Olmaz. Evlenirsiniz ama birkaç ay sonra boşanırsınız. Yani sonuç bu. Netice bu. Bakın, ciddi kararlar almadan önce, evlilikle ilgili arkadaşlar, ciddi kararlar almadan önce şu noktaları dikkat etmemiz lazım. Mesela ilişkinizde onun sevdiği ama sizin hoşlanmadığınız, sırf o seviyor diye yaptığınız neler var? Bazen mesela futbol sevmiyorsunuz ama o seviyor diye ona katlanıyorsunuz. Siz diyelim şu yemeği sevmiyorsunuz ama o seviyor diye her gün aynı yemeği yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu bir katlanma mı yoksa sevginiz mi bu durumun üzerini örtüyor? Bunu sorun. Yani araştırın. Yani bu ilişki ömür boyu böyle sürmez. İkincisi, sevdiğiniz insan sizce nasıl bir anne ya da nasıl bir baba olur? Yani bu insandan iyi bir anne ya da iyi bir baba olur mu? İşte evlenmeden önce kendi kendimize sormamız gereken sorular arkadaşlar. İşte benim sevdiğim kız iyi bir anne olur mu? Ya da benim sevdiğim adam iyi bir baba olur mu? Bu soruları kendinizce, kendi kendinize sorun. Eminim olumlu ya da olumsuz bir kanıya varacaksınız ve ona göre karar vereceksiniz. Üçüncüsü, öfkelendiği zaman ve tartışmalarda saygısını kaybediyor mu? Kaybettiği zamanlarda sizin kişiliğinize ne kadar saldırıyor?
Ya biriyle çıkıyorsunuz ya da evlenmeyi planlıyorsunuz ama adamla ya da bayanla ya da kızla hiçbir zaman öfkelenecek bir durumda, bir ortamda olmadığınız için bilemezsiniz. Oysa onu biraz öfkelendireceksiniz aslında. Ve öfkelendiği zaman, bir insan öfkelendiği zaman gerçek kişiliğini ortaya koyar. Arkadaşlar buna çok dikkat edin. Saygısızlaşır ve size karşı saldırgan olur. Size saldırır, küfreder. İşte o zaman gerçek kişiliği ortaya çıkmış olur. Bunu kendinize sorun ve uygulayın. 4. Özür dilemesini biliyor mu? Gönlünüzü almayı gerçekten başarabiliyor mu? 5. Hobileriniz ve yapmaktan keyif aldığınız şeylere ne kadar ortak oluyor? Bundan gerçekten zevk alıyor mu? Yani size hobilerinize saygı duyuyor mu? Bunu kendi kendinize sorun arkadaşlar. 6. Ailenizin yaşam tarzları ile ne kadar benzer, ne kadar zıt? Yani iki aile arasında, onun ailesiyle sizin aileniz arasında benzerlikler var mı? Zıtlıklar var mı? Anlatabildim mi? Yani bu da çok önemli. Ailelerin anlaşması da çok önemli. Yani hiç kimse ailesini yok sayamaz. Evlendiğinizde mutlaka sevdiğiniz insanın ailesine gideceksiniz. Onlar size gelecek. Aileler birbirleriyle tanışacak. Aile arasındaki farkları da dikkat edin. Farklara dikkat edin arkadaşlar. 7. Gelecek hayalleriniz ortak mı? Mesela yaşlılık zamanlarınızda, zaten yaşlanacağız herkes. Nasıl bir hayat planlıyorsunuz? 8. Temizlik, düzen ve sorumluluk konusunda aynı hassasiyete sahip misiniz? Yani siz çok hassas, temiz, titizsiniz ama o dağınık bir insansa bu bir ömür nasıl sürer bilmiyorum. 9. Toplumsal konularda ortak bir sonuca varabiliyor musunuz? Bu da çok önemli. 10. Parasal konularda ortak bilince sahip misiniz? Yani birisi ailesi için harcar, evi için harcar, geleceği için para biriktirmeye çalışır, tutumlu olur ama diğeri musrif.
Her yere gidip parasını harcar, sinemalara gider, kumar oynar, içki içer, hovardalık yapar. Bütün bunlara katlanacak mısınız yani? Sırf onu seviyorsunuz diye bütün bu hatalarına katlanacak mısınız? Bak bunlar çok önemli. Siz tutumlusunuz. O her tarafta parasını çarçur eden bir insan. Yani böyle bir hayat sürmez, olmaz. Burada işte duygusal körlük içerisinde olmayın arkadaşlar. Evlenmeden önce bütün bu soruları kendi kendinize sorun. Eğer içinizde olumlu bir his oluyorsa tamam. Değilse, kafanızda şüpheler, sorular oluşuyorsa bu ilişkiden vazgeçin. Bu evlilikten vazgeçin arkadaşlar. Yoksa ömür boyu acı çekersiniz.